Kadir Bey'i e, internetten bulduk. E, acil ameliyat olmamız gerekiyordu. Bize açık ameliyat önerdiler. Ama biz e, iyileşme süreci kısa olsun diye kapalı ameliyat istedik. O yüzden Kadir Bey'i bulduk. E, gerek ameliyat süreci bizi, normalde ben çok stresli bir insanım, bizi sakinleştirmesi çok iyiydi yani.
Yapılan iki tane anjiyo sonucu eşimin bypass'a ihtiyacı olduğunu ve durumunun kritik olduğunu söylediler. Ee, biz de bu süreçte eşim açık bypass olmak istemedi ve çok gergindi. Ee, araştırmalarımız sonucu Kadir Bey'e ulaştık. Kadir Bey e, sağ olsun Gökay'ı ve bizi o kadar rahatlattı ki <laughs> hatta eşim <laughs> boydan boya kendimi kestiririm demişti yani. <laughs> Kendisi öncelikle her zaman vurguladığım gibi gerçekten ilmi şahane bir doktor. E, fakat insan ruhuna da dokunuyor. E, insanı çok fazla rahatlatıyor. Kendimizi emin ellere bıraktığımızı fark ettiydik onun sayesinde. Çok şükür ameliyat öncesi, ameliyat esnası ve ameliyat sonrası bizim için şahane geçti. Eşim çok çabuk ayaklandı. Kendisine çok teşekkür ederim.